Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> sizlerle bir yerde tüm tüm sahur çekiyorum. Bakız bakız. Düz bura kadar oyunu kurtarmaya çalışacağız. Hatta kurtaracağız. Gettik. Etti. Ben buranı kurtarabilmem. Hı hı. Ben kurtarabilmem. Ben parkur polis. Burası şimdi basıp gitti. Eylemeyen ne var ki ne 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 var ki ne var Ben proyam pro pro Ben bilirdim Bu da eylemeyen ne var şimdi kurdu tüm sorduğum kası böyle Oy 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 bu zadam qorxmur. bunu səhv sizə ara öldürmə. tom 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 burada 20 saat bəhtəməyə əstə yoxdur. tez eləməliyik. Oy! Bu da mə? Bu nədir? Belə şey olar? Belə şey ola bilməz. İdisim altı saat oldu burada <laughs> Ben de Anomali <burada> <laughs> mengerikan arkadaşlar. Burada çorba var, ayran var, Biliyorum. hadi bunadı bilmiyorum. Et. Çok kolanan Parker. Bu n Nasıl? Çok telaşlıram arkadaşlar. <laughs> çok telaşlıram. Telaş mı temeli yaram? Telaşlıram, telaşlıram. çok telaşlıram. Şimdi 11 saat yalan yalan bu da gözde. Kes eğlence olsun, eğlence. Eğlence, eğlence. Hey Apa kapıları Maka kapılar makhluk ini ini. datang di rumah kalian. Tez Oy, bu nedir? Böyle şey olar. Eliyeti ya bunu, eliyeti ya bunu, eliyeti. Yine gözde 16 saat gözde fayda dem. Arkadaşlar serverin nasıl olsa bundan sonra kestireyim. Bu kesir ama Demek ki Roblox'ta arkadaşlar bura kadar of bana sus. Yalnızdan sıkmasın. Ama burada da arkadaşlar. Bakın. Sürüden havahta <laughs> edilir. Ayda ölmerim yine ha. Elbette ölürüm ne gülerim ha <laughs> ha. Düşürüm değil. Oydum arkadaşlar öldürdüm ben korktum he. Böyle şey olar. Böyle şey olar. böyle şey olar arkadaşlar. Arkadaşlar. 9 saat dayanız. Hadi. <laughs> of bana gülmedim ya. Sahur konon deyəndə, kalau ada orang yang Kəsər bu axşam iznim yaxşı görünür, yoxsa bilmirəm. Bidan dayanəs. Qaldayanda. Sırrəmnya. Görüm. Potca, ancaq qaldı deyir. Hər yerdə tunduq sahurun şəklidir. O qədər olarmı? Tunduq sahur. Tunduq. Kəsə bilərəm. Belə belə kəsə bilərəm. Hə, nə bilərəm mən.

podcast'ta buradan her gezeceğim bilmiyorum. Bir buradan buraya gideceğim. Ay Allah. Ay Allah öldüm. Ay Allah. Ay Allah. Ay Allah. Ay Allah. Ay, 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 ay. Hayır. <laughs> Kesir Ay <ama. Hadi. gülüyor> Allah

Ya Allah. Ya Allah. ayolah Allah. kau Koh oi. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya oh, kalau ada orang yang dipanggil sahur, ompat Maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Pilavlari at prestar. Pilavlari niye korkuyor ki? Bunu elemeye ne var arkadaşlar? Böyle şeylerden korkmuyoruz. Şimdi yine göz yürü yüz saati göz atacağım yine. Arkadaşlar arkadaşlar. Bu kadar ziyaret. Bu kadar boz. Yettik. <laughs> Oh, sahur konon kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut. Maka itu kalau pada sahur sih lagi nama. Seremnya. Mati ya. Görüşürüz. mau yapacağız şimdi? buna gel. Gel arkadaşlar. olur

Mali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur be? Sen bak ölmem. bak bura bak ne gördüler. Hep şu an görmeyeceğim bunları. Böyle yalandı şeyler de olur. Buna göre. Böyle gözde artar. Ne kadar geldim.

Oy arkadaşlar bu niye böyle olur? O burada tüm uşağlar elde er, arkadaşlar. Gördüğünüz bu da bak. Görüşürüz. de budur. arkadaşlar ki bu durumda Gördüğünüz yukarı tuttu. Bugün sağlıklar el seti buradan çok iyi tuttu. Çok iyi tuttu. Oy zibi neyin? Oy zibi. Neyin ya? Ay ay zibi. Aaaa. Görürsen bu kadar eziyet verdiler bana. dialog yang bias. anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. konon katanya kalau ada Tari orang yang sahur tiga kali. benar tempat <tuk> kadar eziyet yalan arkadaşlar keser ye hmm, keser ye oy zibi oy zibi şükür Zor Siz saniye bakız bana taktik veresim saniye nesi vakti kaldı? siz saniyeye bakiz saniyeye bu tüm sahur hayır hayır öldürmezsen ben beni bak ne ister tüm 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 Vallahi ne diyeyim. Umkalıyız. Arkadaşlar çok tereseceğiz. Oy be ay. Tong sonra arkadaşlar. naqara çox sevindim. Ədim. <laughs> Bu boydanı xəritəni kəsdim. Xəritəyə baxırsınız, hələ görürsüz. <laughs> Məmpurday mana ist olmaz. N Nə otaxçı. Bunun yalandan görürsüz. Elə buynurlar bəlkə fərqli idi, arkadaşlar. Baxın, ətəmək biraz fərqli yerdə qalır. Belə bildim. Düz deyirəm də. Buna yalandan böyük qoyublar ha bəlkə bu oyunsu. Çox sevindim. Qardaşın sərhətə göstərdim. Budan raket gəlsin, kəsməliydi. Bilmirəm. Oyunu oynamamsam da nəyə görə? Hə, ha budur, budur. Adham, adham. Please, miss, Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyawa Maka makhluk ini datang di rumah kalian Hii, Seremnya who, who, who Yes, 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 yes. Evet. Daha da mı Geç bir yere de burada otur. Arkadaşlar... Bilmiyorum... Bu videoya like atmayı unutmazsınız. İnanıyorum tüm bu Ama burada yandı, buna göre. Kısa arkadaşlar biraz oturak kurtardım oyunu bunu da okuyoruz gel size verim yorum sami buna göre okuyoruz okuyoruz okuyayım havası bu da verim video Videoyu beğenmeyi like atmayı unutmayız bu kadar eziyetten geldim bunu da beğen iste bu kadar eziyetten geldim ya bunu beğenmeyi unutmayız da sağ olasın. Thank you, thank